Simav Öğrencik Eğrigöz Dağı'nda ÇED süreci devam etmekte olan bir Zenit İşletmecilik adında bir maden süreci devam ediyor. ÇED süreci devam ederken bölgemizde ağaç kesimi gerçekleştirilmesi söz konusu. Daha önce dilekçelerle durdurduğumuz ağaç kesimini bu sefer ÇED süreci devam ederken tekrar gündeme getirmişler ve müteahhit aracılığıyla kesimi başlanmaktadır. Biz bunu ÇED sürecini olumsuz olarak görüyoruz. Çünkü ÇED süreci devam ederken yapılacak kesim bölgedeki ağaç sayısının azalmasına, yetkililerin fikrinin değişmesine yol açacağından dolayı buradan tüm devlet büyüklerine sesleniyoruz. Bölgemizde yapılacak olan kesimi durdurmalarını rica ediyoruz. Çünkü daha ÇED süreci devam etmektedir. ÇED sürecini uygun olmadığından dolayı halk, bölge halkı olarak ve Öğrencik Eğrigöz Dağı Çevre Koruma ve Dayanışma Derneği olarak bu kesimin uygun olmadığını dile getiriyoruz.
Dalından kopan yaprağın akıbetini rüzgar tayin eder. Bu sözü söylememdeki amaç şudur. Biz Eğrigöz Dağımızdan, vatanımızdan, suyumuzdan, havamızdan, çevremizden vazgeçmeyeceğiz. Bunu söylemek istiyorum. Köyümüzde şu anda altın madeni şirketinin ÇED süreci devam ederken altın madeni ocaklarındaki ağaçların kesimi için şirketin ihalesini alan müteahhit iş makinesini bayram bayram getirip sanki bize gözdağı vererekten oraya koymuştur. Biz bu maden sahalarındaki ağaç kesiminin ÇED raporuna müdahale olarak görüyoruz ve ağaç kesimini istemiyoruz. Gençler ve çevre örgütü olarak her zaman karşısındayız. Bu ağaçların kesilmesini istemiyoruz. Bu doğa, bu Eğrigöz Dağı bin yılda, bu Eğrigöz Dağı'nı 1000 yılda oluşturamayız. Bu kazanımları yok edemeyiz. Bu altının %3'ü burada Türkiye'de kalacak diye bunları yok edemeyiz. Sularımızı bu kuraklık devam ederken sularımızın kaybolmasını istemiyoruz. Çünkü geçirgen bir yapıya sahip. Bursa Balıkesir'e kadar gidiyor bu havzalar içerisinde. Kesinlikle ağaçların kesilmesini istemiyoruz.